Merhabalar, Akbük Ulaş Emlak'tan ben Onur Yucelis. Bugün size 361 metrekare arsa içerisinde tam müstakil, 4+1, full eşyalı, muazzam güzellikte tadilatları da yapılmış çok güzel bir villa sunumuna geldik. Denize yürüme mesafesinde, semt pazarının 200 metre mesafede, Ramada Otel yolu güzergah üzerindeyiz. Ara caddedeyiz, ana caddede değiliz. Şu kısmı sen göster istersen. Şuradan çıkıp 100 metre yürüdüğümüz zaman hemen minibüs yolu. Bu kısımdan da aşağı indiğimiz zaman hemen caddeye kavuşacağımız bir konumdayız. Evimiz havuzlu, full eşyalı. İnanın gerçekten muazzam güzellikte bir villa. Şimdi size takdim edeceğiz. Yavaştan istersen şöyle içeri geçelim. Dış cephemiz böyle komple yeni yapılmış. Araç giriş kapımız hemen burası ve bir yaya giriş kapımız da mevcut. Kapımızın da korkulukları bunlar CNC lazer kesim olarak yapılmış. Bunlar da gerçekten pahalı malzeme. Çok güzel renkte seçmişler. Binanın rengine uymuş. Duvar renkleri de öyle. Alt kısım kalıp duvar, üst kısımda lazer kesim CNC korkuluklarımız mevcut. Binamızın dış cephesi de böyle dekoratif kısımlarında mineral sıvayla yapılmış. İçeri girdiğimiz zaman burada L şeklinde arkaya dönen bizi bir bahçe alanı karşılıyor. Arzu ederseniz ileride otopark alanında burada üstünü kapatabiliriz ama gerek var mı? Bizce gerek yok. Bahçe peyzaj alanı gerçekten muazzam güzellikte ki mal sahibi inanın ciddi para harcamış. Şu ağaçlar olsun, hemen sol kısımdaki ağaçlarımız olsun ve bunların alt kısımlarında böyle çok güzel led ışıklandırma sistemleri yapılmış. Binamızın size gece çekimini de yapacağız. Binamızın dış cephesinin gece çekimi de gece aydınlatması da gerçekten muazzam güzellikte. Dış cephemiz burada mineral sıvıyla yapılmış. Üst kısmımızda ara malzemeler orada separatör olarak kullanılmış. Dedik arka tarafa doğru böyle gidiyor. Ev gerçekten muazzam güzellikte. İçeri biz girdik gördük. Siz de çok beğeneceksiniz. Kullanılan malzemeler olsun, evin içerisindeki renk tonları olsun. Gerçekten takdire şayan. Limon çamlarımız da konumlandırılmış. Çok güzel bir burada 7 veren limon ağacımız mevcut. Palmiye ağacımız var. Çimlerimiz yeni yapılmış. Hemen baktık otomatik sulama sistemimiz var mı? Onu göremedik ama birazdan mal sahibine sorarız. Var mıymış? Otomatik sulama sistemimiz de varmış. Evet. Arka kısma doğru böyle yavaş yavaş geçelim. Çok korunaklı bir bölgedeyiz. Hemen sağ kısmımızda <laughs> jandarma mevki, merkezi konumda. Ağaçlarımız da böyle uzayınca bunlar zaten epeyce bir uzamış. Güzel bir görüntü teşkil edecek. Şimdi fiyatı sormadınız. Söylemedim daha doğrusu. Fiyatımız burada 25 milyon. Ciddi pazarlıklı ve araç takaslarına açık. Araç takasları da öyle hani mantıklı, mantıksız dışı da araçlar olabilir. Yani <laughs> mal sahibimiz bunu kabul ediyor. Kendisi de bu işle uğraştığı için yüksek meblağda araç takası da alabilir. Fiyat 25 milyon, 4+1 gerçekten çok güzel bir ev. Burada bir 7-8 kişilik bir rattan takımımız konumlandırılmış. Arka kısmımızda çok geniş güzel bir havuz alanımız mevcut. Ve burada şemsiyemiz de var dedik. Arka tarafa doğru gel yavaşça devam edelim Yakup. Arsamız 361 metre. Şu an burada arsalara istenilen fiyat, yani bu arsa sizin olmuş olsa köşe konumda şerefeli bir arsa. Yani isteyeceğiniz fiyat inanın 8 milyon aşağı değildir. Çünkü arsa fiyatları burada 15 ila 22 bandında seyir ediyor. Mevkisine göre ki konum itibariyle gerçekten güzel bir konumdayız. Binamızın dediğimiz gibi dış cephesi komple mineral sıvı. Havuz alanı gerçekten çok geniş. Takribi burada 40 metrekare tekabül eden güzel bir havuz alanımız mevcut.
Şöyle korkuluklarımızı da istersen sen göster Yakup. Hani arka kısımdaki korkuluklarda bayağı bir yüksek yapmışlar. Muhafazakar bir evde teşkil etmiş oluyor. Hemen arka kısma doğru yavaş yavaş geçelim. Burada güzel bir güneş panelimiz mevcut. Akşamları yeni kobra başlığımız var. Havuzun seramiklerini gerçekten çok güzel seçmişler. Güzel tonlarda. Havuzu da arka kısma konumlandırdıkları için ön kısımda daha rahat, burada rahat bir şekilde havuz alanına giriş yapacaksınız. Hemen arka kısmımızda burada şezlong alanımız mevcut. Yer seramiklerimiz 60'a 90 kaymaz seramikler yapılmış. Bu tarafa doğru gittiğimiz zaman mal sahibi burada güzel bir depo alanı bize bir teşkil etmiş. Artı evimizin hidroforu da mevcut. Şöyle ben açayım istersen. Sen şu ufak alanı da göster bir. Küçük bir lavabomuz var. Eşyalarımızı koyabileceğimiz burada bir alanımız da mevcut. Hidroforumuzu da burada muhafaza etmişler. Hemen merdiven alanına geçiş yaparken alt kısımda şöyle bir de dolap alanı kullanmışlar. Bir de PVC'lerin rengini gerçekten çok özel seçmişler ki burada bir de şöyle ufak bir su tankımız da mevcut. Havuz motoru sanırım burada değil mi Yakup? Havuz motorumuz da burada. Ev gerçekten dört dörtlük, çok güzel. Hani fiyat yüksek gelebilecek ama inanın evi görünce siz de çok beğeneceksiniz. Hemen ön tarafımızı tanıttık, binamızı tanıttık. İçeri doğru yavaş yavaş geçiş yapalım. İçeri doğru girdiğimiz zaman size sürekli bahsediyoruz bu hani kapı altı sundurma alanını böyle cam balkonla kapatırız. İşte çok güzel bizi yağmurdan çamurdan muhafaza eder dedik. Mal sahibimiz burada yapmış. Komple giydirme camlar mevcut. Hatta buranın kapısı da cam olarak. Evet, içeri doğru geçiş yapacağız. Dediğimiz üzere de burada güzel bir bize vestiyer alanı bırakılmış. Gerçekten mobilya malzemeleri de şöyle ipek gibi kalite kullanmışlar. İyi de para harcamış mal sahibi. Yaklaşık evin tadilatına 5 milyon lira gibi bir masraf harcamış ki çok güzel bir ev. İçeri girdiğimiz zaman burada güzel bir hol alanımız mevcut. Banyo tuvaletimiz ve açık sola mutfağımız var. Sen gel istersen önce bir kapı kulplarına kadar göster bak. Çok güzel kapı kulpu seçmişler. Gerçekten modernize dizayn edilmiş. Elmas kesim burada bir klozet kullanmışlar. Sağ kısmımızda çamaşır makine yerimiz var. Duşakabinimiz orada. Sol tarafta da böyle bak Osman pirinç mi yapmışlar onlar acaba? Sanırım pirinçtendir. Gerçekten çok güzel seçmişler. Yer seramikleri olsun, duvar seramikleri olsun. Evin işçiliği güzel. Ki çelik kapıyı böyle maşallah <laughs> var diyelim. İçeri doğru geçiş yapıyoruz. Alttan ısıtma yok evde. Komple klima tesisatıyla ısınacaksınız burada. Çok geniş, çok ferah, çok güzel bir salon alanına sahip olacaksınız. Tavan ledleri yeni nesil güzel bir avizemiz burada. Hani salon alanımız burası. Birazdan size mutfağı göstereceğiz. Mükemmel bir mutfak alanı var. Evde ve de renk tonlarını çok uyumlu, çok güzel seçmişler. Kapı renk tonlarımız güzel ve süpürgelikle birbirine ahenk içinde uyum olmuş. Yer seramiklerimiz de hakeza aynı şekilde öyle. 60'a 120 güzel burada. Bulut rengi yer seramikleri kullanılmış. Evimiz komple eşyalı. A'dan Z'ye buraya ne görüyorsunuz kalacak. Cam perde tüllerimize kadar burada mevcut. Onlar da çok güzel olmuş. PVC'lerimiz mevcut, sinekliklerimiz mevcut. Elektrikli pancurlarımız da yapılmış. Bu kısımda ikili bir kanepemiz, arka kısımda ikili bir kanepemiz de mevcut. Ortada böyle güzel de bir puf olmuş. Bak güzel, sen bunu al eve götür, kedi yatırırsın üstünde. Sen de kedi çok.
<laughs> Alanımız burası, salon alanımız burası. İki tane berjerimiz. Hemen bu kısımda açılan bir balkon alanımız da mevcut. Gerçekten biz eve bayıldık. Bu taraftan da şöyle gel hemen buraya da gösterelim kısaca Yakup. Güzel burada bir veranda alanımız var. Hemen direkt Akbük ormanlarına bakıyoruz. Etrafımızda ufak çaplı işte 300-350 metre, 400 metre arsa parsellerimiz de mevcut. Bu kısımdan da kullanabileceğimiz bir balkon alanımız var. Hatta bak üstünü camla kapatmışlar. Kısmi de olsa güzel. Bunun devamı yapıldıktan sonra daha bir hoş teşkil edecek. Ev gerçekten muazzam güzellikte yani. Biz hakikaten çok beğendik. Uzun böyle güzel portföyler gelince hani bazen böyle fiyatlar yüksek oluyor ama tekrar sizlere böyle takdim etmek istiyoruz ki mutfak alanına bakar mısınız? Boylu boyunca bir ada mutfak tezgahı yapmışlar burada. Çok da güzel olmuş. Yani dolap renkleri seçimi gerçekten muhafazakar. Yani muhafazar <laughs> pardon, biraz daha çok kaliteli olmuş. Ocak bunları Franke marka seçmişler. Güzel burada dolaplarımız mevcut. Şu kısımda da araya bir ufak bir cam alanı bırakmışlar. Şunlar elle açılır sistem, sabit cam, karartma. Gene bataryamız da çok da güzel yakışmış şuraya. Evyemizde burada çimstone olarak kullanmışlar. Ufak tefek ev aletlerimiz var. Bunları bırakacaklar mı onları bilmiyorum ama konuşulur. Mükemmel bir ev. Hani komple bunları ankastre yapmışlar. Arka kısımda güzel çift kapaklı bir buzdolabımız mevcut. Gene Franke marka mikrodalga, Franke marka fırınımızda hemen konumlandırmışlar. Elektrikli ocak ünitemiz burada. Asma davlumbazımız da buraya konumlandırmışlar. Mükemmel gerçekten, biz çok çok beğendik. Yani böyle bazen bazı evlerde heyecanlanıyoruz. Bazı evlerde böyle <laughs> anlatıyoruz ama bu ev gerçekten güzel. Arka kısımda da mutfak alanımızdan bir Fransız balkon bırakmışlar. Sen istersen Yakup onu da göster abicim. Hemen havuza inen bir kısım. Yani bu kısımdan bir rahat işte bir şekilde elimizle servis <laughs> edebiliriz dedik. Ev mutfak alanı mükemmel. Salon takribi burada 50-55 metrekare tekabül eden gerçekten güzel bir salon alanımız mevcut. Bu kısımda böyle keyifle sunumlar hazırlayabileceğiniz, yemekler yapabileceğiniz hoş vakit. Yani şu mutfakta gerçekten zaman geçer. Yani ben bile yaparım yani. Sen yapar mısın? O da yaparmış. İki yumurta kırarsın. <laughs> Hadi bakalım gel yukarıda devam edelim. Kapımızı da kapatalım burada ceyran yapmasın. Galeri boşluğumuz güzel burada. Merdivenlerimiz ferah. Yani merdiven taşlarına kadar hepsi komple yeni yapılmış. Sensörlerimiz yok. Bunlar sabit olarak yapılmış. Orta kısmı aydınlanması için bir tane buzlu camımız mevcut. Açılır kapanır sistem. Alüminyum separatörlerimiz, korkuluklarımız da burada mevcut. Yani duvar motifleri de gerçekten çok güzel olmuş. Yani yapanın eline koluna sağlık. PVC'lerimiz de Winsa marka hepsi. Bu kısmına gelsen istersen göster. Bir balkon alanımız var. Korkuluklarımız burada. Damperli cam olarak yapmışlar. Denize çok yakın bir konumdayız. Semt pazarın zaten dibindeyiz. Kurumsal marketlerde mevcut. Çehreyi zaten az çok aşinasınız. Burada drone görüntüleri size sunuyoruz. Videolar çekiyoruz. Başka villa olsun, daire olsun. Çevre güzel. Şu odanın büyüklüğü gerçekten muazzam. İki kişilik yatağımız, klimamız. Yani bunlarla hep karşılaşabiliyoruz. Şu telefonlarınızı kısarsanız bak ondan sonra dikkatim <laughs> dağılıyor.
Geniş güzel bir yatak odamız mevcut. Yerlerimiz burada laminat yapılmış. Sürgülü bir tane camımız, yan cepheye bakan, ön kısma bakan da bir cam alanımız mevcut. Çok güzel geniş burada bir dolap alanımız var. 3 kapaklı. Şurada güzel gene dolapla uyumlu bir şifonyer alanımız mevcut. Odaya bak. Odaların hepsi çok büyük. Hani onu baştan söyleyeyim. Odaların hepsi gerçekten çok büyük. Yani biz hatta gelirken bile bu eve tereddüt ettik. Ya dedik 25 milyon merkezde çok pahalı ama ev gerçekten çok güzel yani. Evi görmenizi tavsiye ederiz. TV ünite yerimiz burası. Prizlerimiz için bol miktarda priz alanı konumlandırılmış. Dediğimiz gibi de dört dörtlük bir ev. Eşyalar da komple kalıyor. Şu renk tonlarına ben bayıldım. Şunun ismini öğrenmem lazım. Hep unutuyoruz bak Yakup. Bu kısma da geldiğimiz zaman genel banyo, tuvalet alanımız mevcut. 90'a 90 bir duşakabinimiz. Şurada bir lazer kesim yine klozetimiz mevcut. Aynı şekilde Hilton banyo tuvaletimiz. Kapımızın arkasında bir tane dolap var. Onu sonradan takdim ederiz size fotoğrafla vesaire. Ev dediğimiz gibi çok güzel yapmışlar. Hemen ben buradan kaçayım Yakup. Bu da alüminyum tavan kullanmışlar. Bu da ikinci yatak odamız bu kısımdaki. Çift kişilik yatağımız burada mevcut. Bir tane komodinimiz, iki kişilik dolabımız, gene aynı şekilde şifon yerimiz mevcut. Kapı renkleri, dolap renkleri, evin rengi, dış cephesi, iç cephesi gerçekten çok uyumlu olmuş. Yer laminatlarda birbirini tamamlamış yani. Herhalde iyi bir mimara yaptırmışlar burayı. Bu kısımda da arka cepheye bakan gene bir camımız mevcut. Burada bir ufak Fransız balkonumuz var. Işıkları da ben size açayım şöyle. Avizelerin hepsi çok güzel. Her odada klimamız da mevcut dedik. Şimdi gelelim burada 3. yatak odamıza bu kattaki. Yani bu katta hatta evi biz 4+1 dedik ama yani 3+2'ye bile teşkil ettirebiliriz evi. Yani gördüğünüz gibi dur şunu da atalım, şurada kalmış bak Yakup. <laughs> İki tane burada çift kişilik yatağımız mevcut. Ön kısmı açılan gene çift taraflı güzel bir camımız var. Şöyle gösterelim onu da. Hemen ön cepheye bakan böyle Akbük'ün ormanlarını sabah uyandığınız zaman görebileceğiniz bir konumdayız. Merkezi bir lokasyondayız. Denize de dediğimiz gibi çok yakın yürüme mesafesindeyiz. Hemen 600 metre mesafede, 200 metre mesafede pazar yeri, kurumsal marketlerin dibi, Ramada Otel yolu, güzergah üstü. Yani burası biz birkaç evde de gördük yani çok büyük yukarıda odalar olduğu zaman bazen salon mahiyetinde kullanabiliyor. Gene klima burada. Büyük burada bir komodin bırakmış iki yatağımızın arasına mal sahibimiz. Burada da 4 kapaklı dolabımız mevcut. Hemen burayı da tanıttıktan sonra teras alanına doğru geçiş yaparım. Yukarı kısmımızdan hemen yukarı doğru yavaş yavaş çıktığımızda merdiven basamakları gayet geniş, ferah burada. Yukarı çok rahat bir şekilde çıkabiliyoruz. Üst katımızda bir teras alanımız da mevcut. Yukarı çıktığımız zaman L şeklinde burada bir hol alanımız var. İçeri ben önce senden önce girdim. Ev dediğimiz gibi hakikaten muazzam güzellikte. Bu kısımda son yatak odamız mevcut. Şimdi çatı eğim çatı olduğu için mal sahibi burayı çok güzel değerlendirmiş. Boylu boyunca böyle dolap yapmış. İki kapak burada, iki kapak orada. Orta kısımda böyle sürgülü olmuş. Gel sen burayı da göster abicim. Bu kısmı tanıtmadan önce. Alan şu aradaki boşluk gerçekten çok geniş bir boşluk alanımız mevcut. Burada da üst 3 tane raf koymuşlar buraya ki renk tonları gerçekten güzel. Burada da ebeveyn banyo tuvaletimiz var. Şimdi şu kısma bir tane jacuzzi gelecek. O dahil olacak buraya. Yine aynı şekilde olduğu gibi bütün banyo tuvaletler birebir örnek olarak yapılmış. Duvar seramikleri ve yer seramikleri 3 tane banyo tuvaletinde olmuş. Havalandırma kısmımız da var burada. Buraya da küçük bir cam alanı açmışlar havalansın diye. Alan gayet geniş, böyle ferah. Bak tartı vardı, sonra tartıralım. Çamaşır makinesi gene ünitemiz burada. Termosifon ve güneş enerjisi panelimiz için yer yapılmış. İki çift kişilik yatağımız. Renk tonları da burada çok güzel seçilmiş. Bunlar da kadife herhalde. Evet, ya da babyliss kumaş diyorlar. Üst kısımda gene bir klimamız var. Ev komple eşyalı. A'dan Z'ye yeni yapılmış. Yani istenilen fiyatta hem arsa payı olsun hem yeni maliyet fiyatı olsun ki hakikaten buraya adamcağız <laughs> dediğim yani 5 milyon lira para harcamış. Eline koluna sağlık, çok da güzel yani iyi bir tadilat yapmış eve. Takribi bina yaşı 4-5 yaşındadır buradaki bina yaşı takribi. Onu tekrar mal sahibine sorarız. Tam müstakil 4+1 full eşyalı dedik. Teras kısmına doğru geçiş yapalım. Ondan sonra videomuzu da sonlandıralım. Ben de şöyle şu terliği giyeyim bari. Çorapları da <laughs> kirlettik. Ön kısmımızda burada eğim bir çatımız mevcut. Arzu ederseniz sizler de bu kısmı açabilirsiniz. Hemen burada alüminyum güneş kırıcılarımız yapılmış. Komple evin dış cephesi mineral sıvıyla yapılmış. Seramikleri, elektrik, su tesisatı vesaire her şey yeni değişmiş. Kullanılan malzeme gerçekten çok kaliteli. Hemen bir de güneş enerjimiz de üst kısmımızda mevcut. Sağ tarafımızdan da kısmi de olsa bir deniz manzaramız var. Akbük'ün çam ormanları, doğası her zaman söylediğimiz gibi mavisini denizden, yeşilini ormanlarımızdan alan çok şirin bir yer dedik Akbük. Siz de çok beğeniyorsunuz, biz de çok beğeniyoruz Akbük. Yani biz İstanbul'dan geldik, yerleştik buraya. Yani çok gelen burada misafirlerimiz var yerleşke olarak, yani yerleşik hayata geçiş. Havası güzel, doğası güzel. Hani kalp damar hastaları için, işte astım hastaları için veyahut da Allah herkese şifa versin. Yani benim annem de hakeza dediğim gibi öyle. Biz de o sebeple buraya geldik. Sağlık sebepleri nedeniyle ki şu an burada insanlar hayat buluyor gerçekten. Yani şeker hastası şeker ilacını bırakıyor. Kalp hastası tekrar hayat buluyor dedik. Evimiz köşe konumda. Arsamız 361 metrekare. 4+1 full eşyalı, full yapılı. Fiyatımız 25 milyon. Mantıksız dışı takaslara da <laughs> açık değilim. Yani dediğimiz gibi bazen böyle ev alıyor. Ev atıyorum 5 milyon lira. 5 milyonluk bir araç takası tabii bazı mal sahipleri kabul etmiyor. Ev dedik 25 milyon. Burada takas mevcut. Araç takasları mevcut. Yani yüksek bütçeli araç takaslarımız da mevcut. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Beni dinleyip vakit ayırdığınız gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım evi size güzel arz edebilmişizdir. Sürçülisan ettiysek de affola. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.